Bakalım şampiyon Pajero ne yapacak? Aha, görele.
Ya var yok yolda.
Hadi bakalım İsa abi.
Gaz kesmek önemli. Tam şey oldu.
Burası çok kötü oldu ya. Hadi İsa abi yapıştır orada, yapıştır. Biraz gaz kes. İsa abi hayatta gaz kesmez burada. Ya yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel ya. Şimdi yapıştır, yapıştır İsa abi, yapıştır. Güzel, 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 güzel. Hadi İsa abi, güzel.
Adam üstün çamur olur, geri gel.
Hadi sen şampiyonsun. Gel gel gel, yapıştır orada, yapıştır hadi. Gel. Güzel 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 güzel. Gaz kesme.
Yavaş düşür arabayı, yavaş yavaş.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Güzel, çok güzel. Şampiyon be.
Birinci bu, birinci.